Merhaba, bugün e, İlhan Şener'in Gönül Dili Aforizmaları üzerine düşünceler metnine biraz daha yakından bakacağız.
Merhaba. Evet, özellikle Şener'in gönüldenlik dediği kavrama odaklanacağız sanırım.
Aynen öyle. Bu felsefe ne anlama geliyor, kim bu gönül insanı? Biraz açalım istiyorum senin için.
Tabii.
Şener bir gönül insanı portresi çiziyor ama hani beklediğimiz gibi ağırbaşlı, ciddi biri değil sanki, değil mi?
Yok, hiç değil. Tam tersi aslında. Şener'in anlattığı kişi bayağı şey, yüklerinden kurtulmuş, hafiflemiş biri.
Hafiflemiş.
Evet, hatta böyle Dionysosçu bir coşkudan bahsediyor. Uçarı kuşlara selam çakan, doğayla iç içe, neşeli bir figür.
İlginç. Peki bu durumun, bu gönüldenlik dediği şeyin tam tanımı ne o zaman? Sadece böyle hissetmek mi?
Yo, daha fazlası. Şener bunu aklın ışığında bir dengelenme sanatı olarak tanımlıyor. Yani aslında bir tür akıllı sevgi.
Akıllı sevgi. Yani hem duygu var hem akıl devrede.
Kesinlikle. Sadece hissetmek değil, o hisleri akılla bir dengeye oturtmak. Yani hepimizin aradığı şey aslında. Kalbin coşkusuyla mantığın rehberliği bir arada.
Sevginin bilgece yaşanması gibi yani.
Hı hı, aynen.
Anladım. Peki bu sadece kişisel bir yolculuk mu? Yoksa daha geniş bir hedefi var mı?
Var var. Toplumsal bir boyutu kesinlikle var. Nihai amaçlardan biri de rasyonel, demokratik ve e, Şener'in kendi ifadesiyle bağlantısal bütünlüğü olan topluluklar kurmak.
Bağlantısal bütünlük, yani derin bağlar kuran topluluklar.
Evet ama hemen bir uyarı da ekliyor. Bu tür yakınlaşmalar hani küskünlük gibi sorunlar da doğurabilir diyor.
Aa, evet. İnsan ilişkileri sonuçta.
Tabii, o yüzden sürekli öğrenme ve olgunlaşma şart. Hayatı biraz da problem çözme süreci olarak görüyor aslında.
Bu felsefenin ilham kaynakları da ilginç. Çocuklardan öğrendiğini söylüyor, bir uçurtma sevinci yaşattığını.
Evet, çok güzel bir benzetme o. Hayata neşe ve anlam katma gibi bir misyonu var sanki bu gönüldenliğin, bir adanmışlık hali gibi.
İyilik, sevgi, dayanışma gibi değerler üzerine kurulu.
Aynen. Ve bu içsel dünyaya, bu zenginliğe ulaşmak için de iki farklı yol tarif ediyor gibi.
Neymiş onlar?
Biri hani kendi içine dönerek, yalnızlıktan beslenerek, okuyarak, düşünerek, belki acılarla derinleşerek kendini inşa etmek, kuyu gibi derinleşmek diyor.
Kendi kendine yetebilmek gibi.
Bir nevi. Diğer ise tam tersi, tamamen toplum içinde insanlarla sürekli etkileşim halinde olgunlaşmak.
Yani illa tek bir yol yok. Farklı yaşantılardan da ulaşılabiliyor bu gönüldenliğe.
Öyle anlaşılıyor. Ama hangi yoldan olursa olsun son aşamada bu felsefeyi içselleştirenlerin cesaretle dışa açılması gerektiğini de vurguluyor.
İşte burası e, gerçekten ilginçleşiyor bence. Gönülle düşünmek kavramı.
Evet.
Kalple düşünmek, kulağa hem çok basit hem de bir o kadar zor geliyor, değil mi?
Şener de öyle diyor zaten. Hem kolay hem zor.
Zorluğu nerede peki?
Zorluğu şu, güçlü bir düşünsel ve yaşantısal arka plan gerektiriyor. Yani öyle sadece duygusal olmak değil, bilgi ve analiz şart.
Anladım. Yani sağlam bir temeli olmalı.
Kesinlikle. Duru bir bakış açısı ve söylediklerinin, yazdıklarının gerçek hayatla bir bağlantısı olması lazım. Sadece havada kalan fikirler değil.
Peki bu nasıl bir denge? Yani hem gerçekçi düşüneceksin, hem de gönülden gelen o sezgiye, ilhama açık olacaksın. Bu mümkün mü?
Şener'in önerdiği tam olarak bu denge aslında. Bir yanda gerçekçi düşüncenin, analizin süzgeci olacak ama diğer yanda da gönüldenliğin, sezginin, ilhamın, yaratıcılığın o ateşi yanacak
Yani hem ayakların yere basacak, hem de biraz uçacaksın.
gibi. Şöyle diyor. Gönül önde olmalı, zinde ve atak, akıl ise bir basamak, bir uyum sağlayıcı. Ama aynı zamanda aşılması gereken bir şey.
Akıl aşılması gereken bir şey mi? Bu ilginçmiş. Akıl-kalp ilişkisine farklı bir bakış.
Evet, bayağı kafa yorulacak bir konu açıyor orada.
Bir de rasyonel sevgiden bahsediyordu. Bu başta konuştuğumuz akıllı sevgiyle aynı mı yoksa farklı bir şey mi?
Çok yakın kavramlar ama küçük bir fark var gibi. Akıllı sevgi daha çok o içsel denge sanatıydı ya hani. Rasyonel sevgi ise özellikle şeye vurgu yapıyor. Safsataya, mantıksızlığa prim vermeyen bir sevgi.
Anladım. Kanıtlara dayalı sevgi gibi mi biraz?
Tam öyle değil belki ama boş inançlara kapılmayan diyelim. Ama aynı zamanda sevginin o şey irrasyonel neşesini de dışlamıyor. Yani hem akılcı hem de coşkulu bir sevgi.
Dengeli yine. Bir de sevgisellik diye bir kelime kullanmış. O ne demek?
O da sevgi kapasitesi anlamına geliyor sanırım. Bu kapasitenin de içsel bir toparlanma, bir arınmayla ortaya çıktığını söylüyor.
Yani önce kendini toparlayacaksın ki sevebilesin.
Evet, bir ön koşul gibi. Ve en sonunda da o kritik soruyu ortaya atıyor. Peki bu şekilde ruhen gelişmiş insanlar birbirlerini nasıl bulacaklar? Nasıl o sevgi halkasını kuracaklar?
Güzel soru. Cevabı metinde var mı?
Tam bir cevap vermiyor aslında. Daha çok bir ufuk açıyor, bir soru bırakıyor oraya.
Anladım. Özetlersek o zaman, Şener'in bu gönüllülük felsefesi, e, akılla kalbi bilgece birleştiren, hem kişisel hem toplumsal gelişimi hedefleyen, neşeyi, bağlantıyı ve dengeyi öne çıkaran bir yol.
Aynen öyle. Sürekli bir öğrenme ve olgunlaşma süreci aynı zamanda.
Ve Şener buranın hala keşfedilmeyi bekleyen bir alan olduğunu söylüyor. Özellikle genç düşünürleri davet ediyor gibi.
Evet, gelişmeye açık bir alan olarak sunuyor.
Belki de bu sohbetten sana ve dinleyenlere kalacak son düşünce şu olabilir. Kendi hayatında, mesela ilişkilerinde ya da dünyayı anlamaya çalışırken o kalbinin sesini akılcı düşünceyle nasıl dengeliyorsun?
Hmm.
Bu dengeyi kurmak sence ne kadar mümkün ya da ne kadar gerekli? Üzerine düşünülecek bir soru bence.